Hacılar selamun aleyküm. Hayat bu ya, dünya imtihan dünyası. Hep güzellik olmuyor, bazen dert de oluyor. Hep mutluluk olmuyor, bazen üzüntü de oluyor. Hep varlık olmuyor, bazen darlık da oluyor. Bu tarz sıkıntılarla baş başa kaldığın zaman bir felaket, büyük bir sıkıntı, çok büyük bir sıkıntı olabiliyor bazen. Hocam çok büyük bir derde düştüm diyor mesela. Böyle çok büyük bir derde düştüğünüz zaman veya bir felakete sürüklendiğiniz zaman bir dua var kardeşlerim. Aslında siz bunu biliyorsunuz. Ama bu duanın bir okunuş şekli var. Ben size onu anlatacağım. Ayetel Kürsi. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Evet. Ama nasıl okursak bu Ayetel Kürsi'yi, ne zaman ve nasıl okursak bu belalardan, felaketlerden, sıkıntılardan Allah bizi muhafaza eder. İşte bunu öğreneceğiz. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, sohbete geçmeden, dua terkibini paylaşmadan önce sizlerden ricam inşallah videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değerli kardeşlerim, deniliyor ki çok büyük bir sıkıntıya düştüğünüzde veya bir felakete uğradığınızda hemen Bismillahirrahmanirrahim deyin, Ayetel Kürsi'yi okuyun. Son cümlesine وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ bölümüne gelince bu وَلَا يَئُودُهُ'dan gerisini yedi defa tekrar edin. Allah'ın izniyle inşallah o sıkıntılardan kurtulursunuz. Bak çok önemli, çok güzel, hayatınızın bir yerinde mutlaka işinize yarayacak, istifade edeceğiniz bir dua terkibini sizlerle paylaştım. Beraber bir okuyalım kardeşler, nasıl yapacağız bu Ayetel Kürsi okumasını. Siz de dikkatle takip edin beni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ.
Ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. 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 Sadakallahul azim derseniz Allah'ın izniyle o sıkıntı, dert, keder, keder, bela, musibet neyse Rabbimiz Teala sizleri muhafaza eder. O sıkıntılardan Allah sizi korur değerli kardeşlerim. Rabbim semadan ve yeryüzünden gelebilecek bütün afetlerden, musibetlerden, depremlerden, zelzelelerden sizi, bizi, hepimizi hifzu himaye eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun değerli kardeşlerim. Şuraya iki video daha bırakıyoruz. İnşallah en azından bir tanesini izleyin, nasibinizi alın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.